Tosun, bir paket kraker versene abicim.
Lan bu ne lan?
Ulan bir kraker istedik, ne bu heyecan be?
Ya sana demiyorum zaten.
Biliyorum.
Beyler şşt, burayı dinleyin burayı. Rusya'dan sonra Türkiye'de de seri katil paniği. Rusya'da geçtiğimiz ay 5 kadını zehirleyerek öldüren seri katil Rusya'da paniğe yol açmış. Rus polis teşkilatı bütün aramalarına rağmen katilin izine rastlayamamış. Bu ay İstanbul'da bir Avcılar, bir küçük çekmecede benzer iki olay yaşanması akıllara katilin Rusya'dan Türkiye'ye geçmiş olma ihtimalini getiriyor. Anam sapağa bak.
Versene abicim krakeri.
Ulan bizim Kerim Asteğmen var ya, doğru söyler vallahi. Ne kadar herif var şu dünyada be. Lan ne istersin zavallı kadıncağızlardan.
Vallahi doğru. Ya canım belki de namus cinayetidir.
Eyvallah. Ama ne olursa olsun lan. Sebebi her neyse cinayet işlemek meşru olamaz canım.
Alo! Ne oturuyorsunuz burada be? He?
Komutanım, Kadri zimmetlime çay içiriyordum. Malum çay uyku açar, arkadaş uyur gezer, çay içerse uyumaz, gezemez de.
Bırak zevzekliği Hamza. Toparlanın, boya işi var. Ferit, sen ne arıyorsun burada?
Kraker almaya geldim komutanım.
Aldıysan hemen görev yerine. Baş baş!
Emredersiniz komutanım. Ver krakeri.
Yürü. Kadri Efendi, siz de eğitime.
Emredersiniz komutanım.
Şşt, bir dakika, hayır. Komutanım, ben de geleceğim mi eğitime? Malum zimmetlim kendisi.
Merak etme Hamza. Ben eğitim sonuna kadar zimmetline iyi bakarım.
Aman iyi bak... Aman lütfen iyi bakınız komutanım. Vallahi kaşla göz arasında kaçıyor.
Hamza! Tamam, hadi bakalım. Yürü Kadri.
5, 6, 7, 8, 9. Ya bari bedelliler doğru düzgün çıksaydı da bir süreliğine nizami askerlerim olsaydı.
Üzme kendini. Daha önünde 3 hafta var.
Üzüldüğüm yok komutanım. Sadece kaderime isyan ediyorum.
Hayatında hiç mi şınav çekmedin asker?
Hayır hanımefendi.
Efendim?
Çekmedim bayan komutanım.
Hadi kalk bakalım.
Kalk!
Yerde üşüteceksin, annenden kurtulamayacağız sonra.
Komutanım. Son bedelliği de buldum komutanım.
Ya şunlara dikkat edin kaybolmasınlar. Sonra toplayana kadar canımız çıkıyor.
Emredersiniz komutanım.
Bu sefer nerede uyuyakaldın?
Uyumuyordum komutanım. Şeyimin yanındaydım. Zimerti, zümmötü.
Hamza'dan bahsediyor komutanım. Ona zimmetlediniz ya.
Anladım. Kadri, şınav vaziyeti al.
Emredersiniz komutanım.
Evet.
Komutanım ben de yatayım mı?
Komutanım biz bununla ne yapacağız?
Vallahi bence yazıhaneye ver. Getir götür işlerine baksın.
Başçavuşum.
Emredin komutanım.
Şu Koran okumuş bir arkadaş. Bize yazıhanede daha çok faydası dokunur.
Haklısınız komutanım. Orada durursa en azından bize zararı dokunmaz.